Bugün Malatya Doğayı ve Hayvanları Koruma Derneği'nin yaptığı, kendi içlerinde yaptığı bir toplantıya biz de davet edildik. E, ve davetlerine icabet ederek geldik. Filiz Hanım nezdinde bütün e, dernek üyelerine ben öncelikle başarılar diliyorum. Çok önemli bir görevi yerine getirdiklerini, toplumun, toplumumuzun ciddi bir yarası olan hayvan hakları konusunda ve hayvanlarımızın e, daha e, düzgün ortamlarda korunabilmesi, yaşatılabilmesi konusunda verdikleri çabadan dolayı da kendilerini kutluyorum. Tabii bizler e, Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ben e, göreve gel, gelmem halinde, yani burada otuz bir Mart'tan itibaren şu sözü verebilirim derneğin tüm üyelerine: daha kurumsal bir çatı altında hayvanlarımızın, sokak hayvanlarının korunacağını, aileler tarafından çocukların üç beş günlük hevesleri için alınıp daha sonra sokaklara salınan e, köpeklerin, kedilerin belediye himayesinde sağlıklı koşullarda yaşatılabilmesini ve tekrar sahiplendirilebilmesi konusunda çaba sarf edeceğimi ve onun dışında da şu anda mevcutta bulunan sokak hayvanlarını alarak orada ciddi bir e, hayvan hastanesi oluşturarak o hastanede hem hayvanlarımızın tedavisinin yapılacağını hem de kısırlaştırma işlemlerinin orada yapılarak e, bu toplumsal olayın daha büyük seviyelere ulaşmamasını, o hayvanlarımızdan oluşacak yeni yavru köpeklerin, kedilerin aynı koşullarda daha e, çoğalarak e, artmalarını engelleyici önlemler alacağımı burada sözünü veriyorum. Sizler de.
Sayın Başkan adayımız e, bizi kırmayıp geldiği için biz öncelikle kendisine teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, Malatya'da tabii kanayan yarasından birisidir hayvan barınağının olmaması. Malatya artık Büyükşehir Belediyesi oldu ve belediye kanunlarına göre, Büyükşehir Belediye kanunlarına göre e, bir hayvan barınağının yapılması mecburidir. E, biz geçen hafta Diyarbakır'a gittik. E, orada bizim yaklaşık beş tane köpeğimiz var, bir tane kör kedimiz var. Malatya'da bir barınak olmadığı için biz oraya hayvanlarımızı taşımak zorunda kalıyoruz. Bacakları kesiliyor hayvanlarımızın. Artık o bacakları, o kollarıyla hayatlarını idame ettiremeyecekleri için, dışarıda da üç bacaklı yaşayam- yaşayamayacakları için bir barınağa ihtiyaçları olduğunu biliyoruz. Ne yazık ki şu anda var olan bakım evimiz bizim çok yetersiz. Ee, ve bu bakım evinde de zaten geçici olduğu için sadece kısırlaştırma çalışmaları yapılıyor.